Türkiye Cumhuriyeti ekonomisini de Atatürk ve sonrası diye ikiye ayırmak zorundayız. Zira Atatürk sonrası gelmiş geçmiş tüm ekonomi yönetimleri çok başarısız oldu. Sınıfta kaldı demek bile az. Türk lirasının alım gücü bin dokuz yüz yirmi üçten günümüze, yani seksen beş yılda yerin dibine battı. Belge mi istiyorsunuz? Buyurun. bin dokuz yüz otuz sekizde gazetelere verilen bir ilan. yüz dolar yüz yirmi altı lira, yani bir dolar bir lira yirmi beş kuruş. Artık algılamanızı istedikleri şeylere değil de gerçeklere bakma zamanı gelmedi mi? bin dokuz yüz yirmi üçte bir lira altmış sekiz kuruş olan dolar bin dokuz yüz otuz sekize kadar, yani ata ebediyete intikal edene kadar Türk lirası karşısında sürekli değer kaybetti. yüzde yirmi beşe yakın değer kaybetti. Atanın ülkeyi yönettiği on beş senede sadece güçlü Türk lirası yoktu. Ekonomi yedi buçuk katına çıktı. Kişi başına gelir iki, milli gelir üç katına çıktı. Bütçe ise hemen her yıl fazla verdi. Enflasyon hiç yoktu. Peki bugün nasıl tablo? Dolar paramızdan attığımız altı sıfırı da hesap ettiğimizde Türk lirası karşısında seksen beş yılda maalesef yirmi üç milyon kat değer kazandı. Enflasyon resmi verilere göre yüzde kırk, milli gelir geriliyor. Sevgili arkadaşlar, bilime ve akla başvurun, safsataya değil. Göreceksiniz ki ekonomik kurtuluş da kuruluşta. Bu bağımlı ekonomimizin ana nedeninin Atatürk'ten ve kurucu felsefeden uzaklaşmak olduğunu bir anlayabilsek.